Ay. Yemek acıymış bu arada. Kamerayı ayarlayamadım. Bugün sizlerle lisede ne yapmanız gerek, ne yapmamanız gerek bunu açıklayacağım. Bunun videosu çekiyorum. Sanki bilir kişiymiş gibi bu konuda. Burada bir süzme yoğurdum var. Burada da bir bulgur pilavım var. Nedense böyle bir içerik geldi. Dedim ki bunu çekmem <laughs> lazım. Bu içerikte yemek yerken size bu fikirleri vereceğim. Şimdi ilk önce oy ne yapmamanız gerek onu söyleyeyim size. Ben olmayın. Tadına bakayım bir. Baktım olsun. Kandırıyorum sizi şu an. Çok acı. Evet. Ve sıcak. Ve şu an kel gibi gözüküyorum. Bakın mesela kel gibiyim. Ay. Öyle bir şey olmasın da. Keller alınmasın. Şimdi video için ben süzme yoğurdu ayrı kaba koyacaktım. Hani hanımefendice olsun diye ama ben bu süzme yoğurt evde benim ve hep ben yiyorum. Bunu dolapta saklıyorum. <laughs> Dolapta sakladığım için kimse bulamıyor ve yemiyor. Bu yüzden kendim kaşıklayarak yiyorum ve daha samimi bir ortam oluşturacağını düşündüğüm için öyle bir şey yapmadım. Bir alkış yani. Evet. Şimdi size ne yapmamanız gerek? Size en başından söyleyeyim mi arkadaşlar? Eğer dokuzuncu sınıfta vesaire sakın gidip birileriyle çıkmayın. Çünkü zaten <laughs> bu yapılabilecek en saçma hata. Çünkü bu insanların aklı şeyi şeyde yani. Anatomik olarak üreme organında. <laughs> O yüzden bu insanlarla muhatap olmayın. Konuşmayın. Çıkmayın. Benim en yaptığım en büyük hatalardan birisi bir tane çocuğa çok hoşlanmaktı. <laughs> Ondan bayağı hoşlandım ben böyle. İki sene falan. Ama yani hani takıntı aslında, hoşlantı değildi benimki. Ve bakın benim tabii istisnalar kaideyi bozmaz bu arada da istisnalar çok vardır eminim ama bizim lisede sevgili olup, bakın bu bizim lisenin laneti gibi bir şeydi. Bizim lisede sevgili olup ayrılmayan insan yoktu arkadaşlar. <laughs> İlla ayrılarak. Ve eğer dokuzuncu sınıfsanız gidip on ikinci sınıflarla çıkmayın. Bu sene ben açığa geçtim. Dilci olduğum için ama geçen sene on ikinci sınıf, on birinci sınıftım ve mesela on birinci sınıflarla çıkan dokuzlar falan anlatıyorlardı ve sınıfta işte çıtır karı buldum falan. <laughs> Böyle konuşuluyor. Yapmayın arkadaşlar. Lütfen. Yani sizin iyiliğiniz için, iyiliğiniz için konuşuyorum burada, yapmayın. Aslında birazcık da ben olabilirsiniz. Hani Ee, okul hayatı konusunda. Çünkü ben sürekli akademik olarak ilerleme, kat etme yolunda bakıyordum her şeye yani. Evet üzülüyordum ama böyle şey hani yani, tamam okey oluyordum ve devam ediyordum hayatıma. Mesela size bir anımı anlatayım ama. Tabii akademik olarak belli bir böyle kafamda kurduğum şeyler vardı ama bir aşk hayatım da vardı. Ama tek yönlüydü genel olarak. Platonik kalıyordum sürekli insanlara. Mesela bir keresinde hmm, ne oldu? Ha, neydi? Çocuğun doğum günüydü sanırım. <laughs> Ben çocuğa gidip bir sürü bir, bir sürü paket çikolata almışım, tamam mı? Bu anıyı anlatmak o kadar cringe, benim travmam. Bir sürü çikolata almışım çocuğa. Bir sürü. Ondan sonra çocuğa arkadaşının çikolata yok, çocuğu çağırtıyorum, çikolatayı veriyor. <laughs> Ve çocuk diyor ki ben diyetteyim diyor. Arkadaşlarına yedirmiş çikolatayı. Ve sonra arkadaşları bana gelip şey dedi. E sen hep böyle çikolata al ya. <laughs> Amına kodum, çok komik. Yani lisede kimse ciddi değil. Hiç kimse ciddi değil bu konularda. Bu yüzden gidip de bir, bir insanı bu kadar sikinize takmayın. Mesela ben liseye yeniden başlayacak olsaydım bunu kesinlikle yapardım. Hiç de takmazdım. Çünkü kimse kimseyi siklemiyor. Ve herkesin çok klasik bulduğu bir şey var. Mesela benim o konuda istisnayım. Lise arkadaşlarımla hani ilk iki sene görüştüğüm lise arkadaşlarımı saymıyorum. Son iki sene görüştüğüm lise arkadaşlarımla bayağı yakın arkadaşız. İşte ilk gördüğün insanlara hemen güvenmeyin. Zaten bu bilindik bir şey. Hani yoldan geçen birine nasıl ha- tüm hayat hikayeni anlatmıyorsan ilk gördüğün insana da dönüp hani işte benim dedem ölü falan <laughs> böyle şeyler demezsin yani. Ama mesela insanlara tamamıyla güvensizlikle yaklaşmayın. Bence herkesle aranızı iyi tutun. Biraz sinsi olun. Herkesle aranız iyi olsun. Pislik yapın. Konuşuyorum size yani. Deneyim, ha. Deneyim olarak konuşuyorum size. Biraz sinsi olun. Ben mesela lise yeniden başlasaydım sinsi olurdum. Mesela benim ilk iki seneki arkadaşlarım hala mesela Instagram'ımda duruyor birkaçı. Ama genel olarak hepsiyle iletişimim kalmadı. Yani hiçbir iletişimimiz yok, bir konuşmamız yok. Hani yolda görsek birbirimize selam vermeyiz falan, o derece. Çok da sikimde değil açıkçası. Hı. Arkadaşlar dokuzuncu sınıf evet tekrar olabilir ama bir nevi de temel. Mesela on için, on bir için, on ikinci sınıf için bir nevi temel aslında. O yüzden dokuzuncu sınıfta notlarınızı çok iyi alın. Not dediğim ders notu da alın da normal sınav notunuzu da çok iyi alın. Ders notlarınızı da iyi tutun. Çünkü ders notları zaten sizin sınav notunuzu çok güzel etkiliyor. Mesela benim dokuzuncu sınıftaki hocalarım şey yapıyordu. İşte Not almış mıyız deftere falan. Ona bakıyorlardı. O yüzden güzel not, not alın. Sosyalleşme konusunda pek bir şey söyleyemeyeceğim. Çünkü hepinizi tanımıyorum. Ama ne diyebilirim ki ya? Pilav güzel diyebilirim. Kendi karakterinizi baştan yaratın. <laughs> Ben bunu yaptım. Kendi karakterimi tamamen baştan yarattım. Hiç olmadığım insana dönüştüm. Mesela ben ortaokulda dünyanın görülebilecek en ezik insanıydım abi. Çok ezik bir insandım ben ortaokulda. Ama <laughs> e, liseye geçtiğimde lisenin ilk günü karakterimi baştan yarattım. İşte hoca bana soruyor. Diyor ki işte büyüyünce ne olmak istiyorsun? Ben kalkıyorum böyle özgüvenli ki ben özgüvensiz bir insandım. Ve özgüvenli kalkıyorum diyorum ki işte hocam şu olmak <laughs> istiyorum falan. Böyle böyle falan yapıyorum. Yani kendi karakterimi baştan yarattım ki ben özgüvensiz bir insandım. Sonra bu böyle kademe kademe ilerledi ve özgüvenimi kendi kendime oluşturmuş oldum. Yani karakterinizi baştan yaratabilirsiniz. İstediğiniz insan olabilirsiniz. Ve bu müthiş bir şey. Mesela karakterinde neyi sevmiyorsun? Çok mu konuşuyorsun? Sessiz kızı oyna. Tamam. <laughs> Zor kızı oyna abi. Çok mu konuşkansın? Sessiz ol o zaman. Karakterinde sevmediğin ne varsa hepsini değiştirebilme gücü var elinde. Yani ben bunu çok seviyordum. Mesela şu an üniversiteye geçeceğim ve bunu yapmayı düşünüyorum. <laughs> Ama yok ya, ben şu an karakterimden memnunum. Aynı kalacak büyük ihtimal. Çünkü karakterim yavaş yavaş oturmaya başladı. Tabii ki ama mesela dokuzuncu sınıf bir insandan konuşursak onlar karakteri için çok erken bir zaman. Hani gerçekten. O yüzden ım, karakterinizi baştan oluşturmayı kesinlikle öneriyorum. Çok dağınık bir video oldu. Ee, benim biraz dikkat dağınıklığı bozukluğum biraz olduğu için beynim sürekli farklı yerlere atlıyor. Özür dilerim. Kamera karşısında yemek yemek çok zormuş. Nefes alamıyorum. Ama ben size neyi öneririm biliyor musunuz? Sınıfın şöyle çok konuşan insanı oluyor ya böyle. İnanılmaz konuşan. Soytarısı. O bendim aslında ama. <laughs> Onlarla muhatap olmayın abi. Olmayın. İlk kez sınıf başkanı yardımcısı ve e, dokuzuncu sınıf temsilcisiydim. Hem kendi sınıfımı hem dokuzuncu sınıfları temsil ediyordum. Hayatımda ilk defa. Bu da neden oldu? Yepyeni bir karakter oluşturduğum için oldu. Ha, soytarıydım ayrı ama aynı zamanda çok konuşkandım, çok girişkendim. Ve hani dokuzuncu sınıf temsilcileri hocaların seçtiği bir şeydi bizim okulda. Herkes öyle mi bilmiyorum, pek bir bilgim yok bu konuda ama hani böyle konsey toplantılarımız falan oluyordu. Düşün, çok resmi bir ortam.
Bu yüzden kendi karakterinizi oluşturun arkadaşlar. Bu benim size verebileceğim en naçizane en önemli şeylerden bir tanesi. Arkadaşlık dinamikleri ikinci döneme doğru oturan bir şey. Bu yüzden eğer arkadaşlık dinamiğinizin tam oturmasını, tam böyle sosyalleşmenin tapını yaşamak istiyorsanız, yani en yüksek yerini yaşamak istiyorsanız ikinci döneme doğru bir şeyler oturduğu zaman sosyalleşebilirsiniz. Ama benim size önerim o ikinci dönem, o birinci dönem tamamıyla derse odaklanın. Ee, notunuzu yüksek tutun. Mesela benim bir arkadaşım vardı. Adını söylemeyeyim. Bizde şey oluyor. İkinci dönemin ikinci dönem notuyla toplanıyor. Ee, ve toplam notunuz oluyor. Benim arkadaşımın birinci dönem notu bok gibiydi. Çünkü bir dönem soytarı bir insan olduğu için, ki ben soytarı olsam bile öyle değildim. O bayağı benden de soytarı bir insandı ve bu yüzden hani çok şey yapmıştı. Hiç derse bakmamıştı. İkinci dönem harıl harıl tam böyle arkadaşlık dinamikleri oluşmuş. Hiçbir şekilde sosyalleşme artık olmadı. Ders çalışmak zorunda kaldı. dokuzuncu sınıfta kalmak istemedi sınıfta. Ki bizim sınıfta kalan var, dokuzuncu sınıfta kalan. Kaç vardı? üç kişi vardı dokuzuncu sınıfta kalan. üç kişi vardı. Kopya vermeyin arkadaşlar. Bakın. Benden sürekli quizlerde, onlar genel olarak her şeyde kopya istiyorlardı. Bir de bak nasıl istiyorlar. Hoca direkt şurada, tamam mı? Hoca direkt sizsiniz. Ben diyorum sıramda oturmuş bulgur pilavı. <laughs> Sıramda oturmuşum. İşte hmm, kitap bakıyorum. Kitap bir anda ışınlandı değil mi? Ya Buse bana kopya versene ya. Lütfen hadi kopya ver. Yarrağım biz. Böyle oluyordu genelde bizim konuşmalarımız. Çünkü ben kopya vermek istemiyordum. Çünkü ben hayvan gibi çalışıyordum sınava. Niye size kopya vereyim? Ben enayi miyim? Evet, belki bazı konularda enayi olabilirim ama bu konuda değilim. Ve ben hep şey yapıyordum. Tam hangi bendesin vereceğim kopya yapıyordum. <laughs> Sonra sınavda şerefsizlik yapıp kağıdın üstünde böyle yatıyordum amına koyayım. Göremesin. Hiçbir şey yapamasın diye. Ama benden kopya çekmese başkasından çekiyordu. Adam profesyonel çünkü. Arkadaşlar sigara içmeyin. Yok işte tuvalette asıl ortam var. Ya mal mısınız siz? Bir yakalansanız zor bulacaksınız. Tuvalette ortam var kanser. Bir sus. <laughs> Tuvalette ortam falan yok. Tuvalette akciğer kanseri topluluğu var. Sigara içmeyin. İçenlerle de arkadaş olmayın. Çünkü sizi sigara içmeye zorlayacaklar ve diyecekler kalk gel tuvalete gidelim. Kalk gel tuvalette ortam var. Yapmayın arkadaşlar. dokuzuncu sınıfsınız daha ve hani şu an dokuzuncu sınıflar kaç yaşında oluyor? Ben şu an on sekiz yaşındayım. on dört yaşında oluyorlar. dokuzuncu sınıflar on dört yaşında insansınız daha. Ağzınızda öyle bir şeyin olmaması gerek, anladınız mı? Hani daha bunun için çok erken. Çok fazla erken.
Bu bahsettiğim şey çok ciddi bir şey ve ortam için yapılacak bir şey değil yani. Ortam... Ay, osurmadım bu arada. Ayağım sandalyeye çarptı ve on beş dakika olmuş, ben hala yemek yemeye çalışıyorum. Yani yapmayın. Mesela bizim okulun yakında park vardı ve çıkışta herkes o parka toplanırdı. İşte tam da bak bizim okulun konumu tam ortamcı konumuydu. Yakınında park var. Bir de A yüz bir, BİM, bir sürü market zinciri var bizim okulun direkt yanında. Herkes o A yüz bir BİM'den bir şeyler alıyor. Sonra da parka geçiyor. Full. Ortam bu. Mesela illa diyorsunuz ki ben arkadaşlığı da yürütürüm. Sosyalliği de yürütürüm. Sosyalliği okulda yürütün. O parka gitmeyin arkadaşlar. <laughs> Çünkü o parkta da güzel şeyler başlamıyor. Mesela umarım iyi hocalar denk gelir. Yani umarım hepinize güzel hocalar denk gelir. Çünkü bizim okulda hocalar çok zorluyordu. Sözlü notunda asla hiç elleri açık değildi bu konu. İstediğini yap. İstersen amuda kalk, su iç, gene vermez. Ya benim yüzü aldığım sözlü notları da vardı da. Ben cidden iyi bir öğrenciydim. Bakın bunu öylesine demiyorum. Bunu hocalarım da kabul ediyordu. Ama ona rağmen ben okula fazlaydım. Çünkü ben dokuzuncu sınıftayken tam karantina dönemi girdim. İkinci dönem. O birinci dönemde ben hani dokuzuncu sınıf temsilcisiydim ya. Rehberlik hocalarıyla konuşup okula Erasmus getirmeyi planlatıyordum. dokuzuncu sınıftaki bir insan. Okula fazlaydım abi ben. Yani. Çok acı. Burnum akıyor. Sümük sümük sümüklü. Her şeyi sıralamam gerekirse kimseye aşık olmayın. Ondan sonra ortamcı olmayın. Sigara içmeyin, ortamlara girmeyin bu yüzden. Ve ders çalışın. Ya ben şey anlamıyorum ama. Ben de dokuzuncu sınıfken sürekli izliyordum. İşte böyle dokuzuncu sınıf ne yapmamalısın falan. Böyle videolar izliyordum. Ama biliyorum ki hepiniz aynı şeyi yapacaksınız arkadaşlar. Biliyorum. Çünkü ben de yaptım. <laughs> İzledim. O videoların hepsini izledim hatta. Benim dönemimde olan. Ama her şeyi tek tek yedim, yaptım. Bu yüzden sizi yargılamıyorum. Bendensiniz. Kedim var. Merhaba da oğlum.
Evet. Neyse ben bu videoyu kapatayım artık. Çünkü ben bunu bitiremiyorum. Kendinize iyi bakın. Umarım çok güzel bir, eğer işte üniversiteye geçiyorsanız, liseye geçiyorsanız çok güzel bir eğitim hayatınız olur. Kendinizi boş şeylerle oyalamayın. Ben burada bir arkadaş olarak size bunu söyleyeyim. Daha sonra görüşmek üzere.